Vallahi Önder'cim şimdi öyle bir maç ki biz Adana Demirspor'u 10-0 yenmiştik. Unutulmaz maçların arasıydı.
Sen oynamıştın hocam o maçta.
Evet, o maçta bir Adana Demirspor daha maçı ve tarihe bu da geçecek. Herkes maç bitti diye düşünürken 52. dakikada geçen hafta Beşiktaş nasıl Antalya'da maçı çevirdiyse 2-0'dan 3-2'ye, Adana Demirspor'da maçı bırakmadı, maçı çirkinleştirmedi ve maçı 3-3'e getirdi. Ben bile şu anda hayretler içindeyim. Maç geçen haftanın mutlu iki takımı, işte ilk galibiyetini alan Adana Demirspor ve 2-0'dan Antalya maçında geriye dönen bir Beşiktaş. İki takım da sahaya çıktı. Maçı çirkinleştirmeden sadece top oynama zihniyetiyle güzel bir maç oldu. Beşiktaş kaliteli oyuncularıyla sonuç almayı bildi. Özellikle ilk yarı Pjanic'in ortasında gerçekten çok iyi orta. Montero'nun vurduğu kafa biraz da şans adama çarpıp maç 1-0 oldu. Peşinde Joseph'un ortasında maç 2-0 oldu ki 3 oyuncu birbirine girdi.
3 oyuncu birbirine girdi. Tıngır tıngır gitti top, gol oldu hocam.
Yani ama gol olması gerekirdi. Mesela ilk yarı Rozier'in bindirip Larin'in arka direkten attığı golde bence çizgiyi incelemek lazım.
Tabii.
Bence çok güzel bir gol.
Biz de orada enteresan bir çizgi. Şimdi hocam dedi tekrar bakalım dedi. Bizi seyreden futbol severlere de özellikle Beşiktaşlılara o offside çizgisine bir kez daha bakacağız. Değerli izleyenler. Hem bu gol pozisyonuna bakacağız. Hem bu gol pozisyonuna bakacağız. Orada da bir karışıklıklar var çünkü. Hem de şu offside çizgisine bir bakacağız. Her ikisine de bakalım, akıllarda bir soru işareti kalmasın.
Bence hiç düşünmeden gol verilecek bir pozisyonda. Baktığınız zaman Rozier'in bindirmesi, ortası, Larin'in arka direkten gidişi, iki tane adamın pas geçişi, Adana Demir dokunamayışı göstermeli, göstere göstere atılan bir gol oldu. Offside var mı yok mu Erman Hoca dediğim gibi inceleyecek.
Bir bakalım hocam, biz de tekrar bakalım.
Tartışılabilir. Onun peşine gene ilk yarı Ghezzal'ın ceza sahası içinde Pjanic'ten akış gibi işleyip ortaladığı, Batshuayi'nin ön direkten vurduğu top var ki bence gollerden çok daha net pozisyonda. Kalecinin şansını ayağına çarptı. İkinci yarı Beşiktaş oyuncu değiştirmedi. Rıdvan geçen hafta yaptığını yaptı. Gerçekten güzel bir gol attı. Ama ondan sonra işte oyuncu değişiklikleriyle beraber 65'teki ki Vargas'ın burada attığı golü es geçmeyelim. Gerçekten barajın arkasına çok çok iyi vurdu.
Hocam şöyle, yani orası 18,5-19 metre. Oradan topu indirmek, yani barajı geçirip biraz daha geride olsa geçirirsin hocam. Sen daha iyi biliyorsun da.
Ama
Yani çok enteresan vurdu.
Adana Demir'in iyi bir kadrosu var. Yani bazı oyuncular maalesef bu takıma baktığınız zaman el freni gibi duruyordu. İşte Belhanda bunların başında.
Evet.
Ondan sonra Balotelli bugün baktığımız zaman oyun içinde olumlu mu olumsuz mu etkisini bundan önceki maçlarda olumsuzdu.
Bu maçta olumlu mu olumsuz mu o da tartışılır. Ama 60. dakika Vargas'ını attı ve peşine 65'te Larin, Oğuzhan Pjanic değişikliği. Beşiktaş takımının biraz erken oldu diyebiliriz.
Biraz erken mi oldu?
Bir de Ghezzal o ara 10 dakika çok yoruldu ve çok top kaybetti.
Yoruldu.
Ghezzal'in de o ara çıkması lazımdı ki Ghezzal girmedi.
Sakatlanıp çıktı.
Bu sefer sakatlanıp çıktı. Hiç hoş olmayan şey oldu. Çünkü Cuma günü Altay, ondan sonraki Salı günü de belki grubun kaderini çek Ajax maçı.
Tabii. Ajax.
Çok zor bir takım.
Orada da Ajax 5-0 öndeydi. O maç ne oldu?
5-0 bitti.
5-0 mı bitti hocam?
Gene 5-0 bitti. Şimdi Ghezzal'in oyundan çıktıktan sonra işte 3-1'den sonra Balotelli'nin vurduğu bir top Mentor'un gene ayağından sekti. Ersin'i yememesi lazımdı. Ersin bu maçta çok iyi başladı. Çok iyi götürdü. Bence yememesi gereken bir goldü.
Bir tane bir top çıkarttı hocam. Direğin dibinde o bayağı bir iş.
İyi, iyi başladı.
Kontrpiyeye gitti. Bu tarafa giderken yattı bu tarafa.
Evet. İyi başlamış, iyi de oynuyordu. Bu golü yememesi lazımdı.
İşte hocam kaleciliğin şeyi bu.
Ama şunu düşünmesi lazım. 65'ten sonra giren ve Gökhan Töre'nin girdiği bölümde sonradan oyuna giren oyuncular kendi performanslarını hakikaten bir gözden geçirmeleri lazım. Çünkü baktığınız zaman Adana Demir kaliteli bir kadro yapmışlar. Bugün de oyunu hakikaten hiçbir zaman çirkinleştirmediler. İyi oynamaya çalıştılar, açık oynadılar ve sonuna kadar da mücadele ettiler ki 90+6'da attıkları gol de bunu gösteriyor.
Bu arada Sercan Dikme diyor ki soyunma odası koridorlarında da karıştı ortalık.
Karışacak normal yani Balotelli her hareketleri yaptıysa karışması da normal gibi duruyor.
Bir de kendi attığı golden sonra hocam biraz önce şimdi görüntüler geldiğinde o da gelecektir bize de.
Bir hareket yapıyor.
Daha henüz 45 dakika dolmadı. Az sonra dakikalar içinde özeti vereceğiz. Onlara da enine boyuna bakacağız, konuşacağız. Fakat az önce fotoğraflarda vardı.
Evet.
Şöyle bir şey yaptı. Şimdi bunu önce biz zannettik ki Vincenzo Montella'ya yapıyor. Yani bak beni oynatmıyorsun. Ben işte gol gördün mü? Kafan çalışmıyor mu? Ben girdim golü attım gibilerinden. Onun zannettik.
Sonra da
Sonra baktık ki Beşiktaş kulübesine yapıyor.
kulübesine yapıyor.
Ya dedik kime yapıyor bunu? Çeşitli rivayetler var işte Sergen Hoca'ya yaptığı yönünde. İşte biz dedik ki acaba transfer etmedi diye mi? Yıllar önce Sergen Hoca'nın bir söz söylediği söyleniyor şeye Balotelli için. Ama yani enteresan. Bunların hesapları içindeymiş demek ki o da.
Ya tabii ki bu bir sakat.
Hareket şu bak hocam. Bu tarafta Dolmabahçe canlı görüntüler. Seyirciler stadı terk ediyor. Bu arada trafikteyseniz falan bizi A Spor Radyo'dan da dinliyorsunuz. Bu taraflara pek uğramayın. Dolmabahçe tarafına. Oralarda bir hayli trafik fena. Bu tarafta da Balotelli'nin yaptığı hareket.
Yani maalesef profesyonel futbolcunun yapmaması gereken şeyler bunlar. Eğer hırsın varsa sahada gösteriyorsun, eyvallah. Golünü atmışsın, eyvallah. Ama o iş orada kalması lazım.
Şöyle söyleyeyim, bu yedek kulübesinde o 3. golden sonra çıkan kavganın da ben eğer yanlış görmediysem kimsenin günahını almayayım da yine Balotelli'den çıktı gibi gördüm ben.
Fitil, tabii. Yani o sıra Sercan da dediği gibi yani kulübenin önüne geliyor, bir şeyler söylüyor Sergen Hoca'ya. Ondan sonra Murat Hoca ona saldırıyor. Orada ara kulübeler birbirine yakın kapıştı.
Murat Hoca çok kızdı, Murat Şahin.
Tabii. Ya gönül isterdi ki bu maç sahada bitsin. 96. dakika maç bitti. Ama dediğim gibi 65'ten sonra oyuna girdikten sonra 3 tane oyuncu değişiminden sonra senin dediğin gibi biraz da erken olan, çünkü 3-1 baktığımız zaman geçen hafta Antalya'da geriye dönen bir Beşiktaş. Bu maçta da her şey olabilecek pozisyonu vardı. Hatta maç oynanırken beni Vodafone'dan bir arkadaşım aradı. İşte maç nasıl falan. Dikkatli olun dedim. Defansa geçin, yardımcı olun, maç tehlikeli. Böyle bir mesaj yolladım ben.
He, ekipten.
Hakikaten yani 3-1 iken ben onu hissettim o anda.
<laughs>
Yani arkadaş kulübede, hatta bir sevdiğim bir abimle bana fotoğrafını yollamış. Siz de defansa geçin, yardımcı olun. Çünkü maç tehlikeli. O anda ben onu gördüm çünkü
Görünüyor hocam. Aşağı inerken de senle stüdyoya inerken konuştuk.
evet, yani kaliteli oyuncular Adana Demir. Bir de kendine güvenleri var. Beşiktaş maçı motivasyonları yüksek. Bir de 3-2'yi buldular.
Bu arada şuraya bir kadroyu verelim arkadaşlar. Sizden ricam Tolga, Reha hocam oyuna başlayan kadro dışında şeyi de istiyor musun?
Tabii, aynen bir
Sonradan girenleri de istiyor musun? Oyuna başlayan kadroyu bir verin arkadaşlar önce.
Pjanic'le beraber o üç değişiklik. <laughs> Oğuzhan, aynı şekilde Larin.
Evet geldi hocam. Şöyle bir
Ya bir de çok kısa bir şey söyleyeyim. Herhalde Balotelli olayı herhalde konuşuluyordu.
çok konuşuluyor tabii yani hocam ya.
Ben de oraya yazı yazdırdım çünkü. Daha
Bu arada çok fazla soru geliyor. Hem golle ilgili hem offside'la ilgili. Erman hocam da geldi bu arada. Yani ona danışacağız. Buyur hocam.
ya.